Herkese merhabalar. Bugün Pamukkale'deyiz. Uzun bir aradan sonra tatile çıkmak istedik. Buraya dün akşam geldik. Sabah da balonların kalkışıyla uyandık. Tam olarak bulunduğumuz yer neresi derseniz Traverten'in hemen yanında bulunan otoparktayız. Dün akşam geldiğimiz aracımız yeni aracımız Freelander 2. Bir önceki aracımızı sattık. O da şu şekilde oldu. Devamlı 6 senedir bakımlarını yaptırdığımız yerde oranın ustası bize demesiyle şöyle bir araba var, gelin bakın. Ondan sonra ya şu an almayalım falan diye geçiştirdik ama teslim almaya gittiğimizde tekrar söyledi, gelin bir bakın araba güzel falan diye. Biz de bakmak istedik. Sağ olsun eşim de bana bir gün verdi arabayı, kullandık, çok beğendik. Ondan sonra aracımızı onlar satışını yaptı ve yeni aracımız Freelander 2 ile yollardayız. Bu yola çıktığımız Freelander 1 aracımız 2004 model TD4 2 motor seçenekliydi. 2004 model olmasından dolayı hem biraz metal yorgunluğu, bir de yaptığımız 100.000 falan biz yaptık. 344.000 kilometreye gelmişti. Yani bundan dolayı Satmak istedik. Şimdi yeni aracımız 2010 model Ford Ranger 2.2 motor seçeneğiyle gayet güzel, yeterli 160 beygir güce sahip. Diğerine kıyasla ne gibi farklar var derseniz çok fazla fark var. Yani bizim bir önceki aracımız tabiri caizse katır diyebiliriz. Ama bunda çok güzel özellikler var. Full paket, HS paket olarak geçiyor. Yani cam tavan, sunroofu var, işte sis farları var. Ön farları xenon far diye geçiyor. Yağmur sensörü var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Hız sabitleme var. Ondan sonra ön cam, elektrikli cam, yan aynalar katlanıyor. Bunlar hep bizim bir önceki arabadan ekstra olan şeyler yani. Ya mesela kapı kalınlıklarına gelip bakacak olursanız iki katı kadar diyebilirim. Bir önceki arabayla kapının kalınlığı iki katı kadar diyebilirim yani, net söylüyorum bunu. Burada koyma yerleri güzel yani hani bir öncekine göre. Yalnız öncekinde biz bardakları şuraya koyuyorduk. Aslında yolda seyahat ederken güzeldi. Kolaylık sağladı. Hemen oradan aldık ama bir dezavantajı vardı. Oraya koyduğumuz bardak ısınıyordu. Ya şimdi burada olması aslında bir nevi muhafazası da güzel oluyor. Koltuklar elektrikli koltuk, ileri geri. Ya bunlar da güzel. Kolçakları da ayarlanabilir. Burada bu şekilde. Ön tarafa Tesla ekran yaptırılabiliyor. İleride bunu yaptırmak istiyoruz. Çünkü multimedya hem de geri görüş kamerası güzel oluyor. Onu yaptırmayı düşünüyoruz. Arkaya bakacak olursanız arkada yine kapı kalınlıklı. Bir önceki arabada mesela bizim buraya koyma yerlerimiz yoktu. Şimdi ekstra olarak yolcu koltuğunda da burada koyma yerleri var. Arka taraf bir öncekine göre daha geniş, daha yüksek. Bunları söyleyebilirim. Oradan yine multimedya kontrol etme yerleri var. Şimdi arka tarafa gelecek olursak çeki demirini taktırdık. Olmazsa olmazımız yani karavanla seyahat ediyoruz. Hemen yaptırdığımız şey çeki demiri ve üst tarafa bar yapmak oldu. Buraların boyamasını falan yaptık. Güzel temizledik arabayı. Biraz şu an kirli ama temizleyeceğiz yine. Yıkıyoruz, yine kirleniyor. Bagaj bir öncekine göre daha geniş. Buraya skuterı koyduk işte. Şunu da söyleyeyim. Bizim buraya yaptığımız camping box'ı şu anda satıyoruz. Eğer ki ilgilenen olursa yorumlara ya da Instagram'dan bize yazabilir. Fiyat konusunda yarı fiyatını vermeyi düşünüyoruz. Bunu da söyleyeyim. Buraya yeni bir şey yapacak mıyız? Evet, mutfak güzel oluyor. Mesela çadırlı kamplarda biz mutfağı yanımıza alıyoruz. Çadırda işte hemen açıyoruz. Ocağımız, tabak, çanak hepsi içinde olduğu için kolay oluyor. Tek seferde taşıyorsun. Yine öyle bir şey yapacağız yani. Hani biz devamlı karavanla seyahat etmiyoruz. Yani çadır kampı da yapıyoruz. Sadece araçla işte bisikletleri alıp araçla gittiğimizde oluyor. Ne bileyim yani hani karavanla takıp gidiyoruz. Bu şekilde farklı şeylerde, konseptlerde kamp yapmayı seviyoruz. Motorla da gidiyoruz. Bir önceki araçta bizim kapımız, arka kapımız yana doğru açılıyordu. Aslında onun şöyle bir güzel avantajı vardı.
Kapı kapalıyken camı aşağı iniyordu. Buraya mesela içeriye sığmayan malzeme taşıma konusunda mesela biz malzemeyi taşırken camı indirip çok kolay malzemeyi taşıyabiliyoruz. Bunda öyle bir şey yapamayız. Bunda da güzel yanı malzeme buradayken mesela yağmur yağıyor üstünde. Bir de şöyle bir şey, mesela otoparka yanaşıyorsun, bagajdan bir şey alacaksın. O yan kapıyı açmak biraz zor oluyordu. Bunda daha kolay olacağını düşünüyorum. Yukarı açılması o yönden de avantajlı duruyor. Şoför tarafına bakacak olursak da bu tarafta medya player'i oynatıcı bulunmakta. Kornaları bu şekilde. Burada da hız sabitleyici tuşları bulunuyor. Hız sabitleyicinde ilk defa kullandım. Şöyle güzel bir yanı var. Mesela 80'le gidiyorum E5'te. 80'e sabitledim. Kamyon sollayacaksınız. Gaza basıyorsunuz. Ondan sonra mesela normal şeridinize geçtiğinizde tekrardan hıza kendi geliyor. Frene dokunduğunuzda direkt kendi hız sabitleyiciden kendisi çıkartıyor. Kullanışlı bir şey. Daha fazla hani zaten debriyaj yok. Otomatik araba. Ya freni de kullanmadan, gazı da kullanmadan böyle sabit 80'e gidiyorsanız oturarak gidebiliyorsunuz. Güzel bir şey. Yolda ayak yorgunluğu olarak da kullanışlı. Yakıt olarak bir önceki arabaya göre daha az yakıyor diyebilirim. Hani karavan artı arabayla biz İstanbul'dan buraya 600 kilometre tek depoyla geldik. Geldiğimizde yakıt aldık. Bir önceki de bir 100 kilometre falan daha az geliyorduk. Bunun deposu bir tık daha büyük ama şu an tam aklımda değil. Onu da kenara yazarım. Bu şekilde yani arabadan memnunuz kısacası. Bizim için iyi oldu. Güzel günlerde kullanmak dileğiyle. Sizlere yeni aracımızı tanıtmış olduk. Şimdi devam ettiğimiz eski karavanımızda çok fazla değişiklik yapmadık ama güzel bir detay ekledik. Sizlerle onları paylaşmak istiyoruz. Belki karavancı arkadaşlar beğenir. Onlar da böyle bir şey yapmak isteyebilir. Yani Türkiye'de biz biraz baktık ama şöyle göstereyim. Bu mutfak kısmını stickerla kapladık. Türkiye'de baktık ama pek bulamadık. O yüzden yurt dışından sipariş verdik. Bir haftada geldi. Sticker şeklinde parlak. Yani şimdi karavanın her yeri beyaz olduğu için biraz soğuk hissettirdi bize. Renk katmak gerektiğini düşündük. O yüzden böyle bir şey beğendik. Burayı böyle kapladık. Güzel oldu. Umarız siz de beğenir. Böyle bir şey yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Pamukkale'yi gezmeye geldik. Travertenleri gezeceğiz. Şimdi onun hemen üst tarafında antik kent var. Bayağı da büyük bir yer. Ören yeri diye geçiyor. Oraları gezeceğiz. Drone uçuracağız. Merkezine gideceğiz. Hazırsanız drone videolarıyla gezmeye başlayalım.